Konya Büyükşehir Belediyesi'nden hayvan bakımevindeki görüntülere soruşturma açıldığı duyuruldu. Konya'da yaşanan korkunç olaya ilişkin tepkiler çığ gibi büyümeye devam ederken vatandaşlar detaylarını öğrenmeye çalışıyor. Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'ndeki görevlinin bir köpeğe elindeki kürekle vurarak ölümüne neden olduğu görüntüler yankı uyandırdı. Konya'da Konya Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'ndeki görevlinin bir köpeğe elindeki kürekle vurarak ölümüne neden olduğu iddia edilen görüntülerle ilgili soruşturma başlatıldığı belirtildi. Haberi alır almaz merkeze giden hayvanseverler karşılaştıkları manzaranın oldukça kötü olduğunu belirtti. Şefkat-Der Genel Başkanı Hayrettin Bulan, köpeklerin açlıktan birbirini yediği anlara şahit olduğunu söyledi. Dün gece haberi alır almaz barınağa gittiğini söyleyen Bulan, içeride şahit olduklarını şöyle anlattı: "Ben bizzat içeri girdim. Birçok yuvada mama yok. Hayvanlar açlıktan birbirini yiyor. Zaten küpeli hayvanları toplamaları kanunsuz. Belediye görevlileri geldi. Şu an içerideler ve muhtemelen ölen köpekleri toplayıp gizleyecekler. Burada kanun dinlemiyorlar. Bütün bunlar, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın talimatıyla yapılıyor. Konya'da buna benzer birçok katliam yaşandı. Kimse bunlara karşı bir önlem almadı. Erdoğan da burayı överek Türkiye'ye örnek gösterdi. Burası bir köpek hapishanesi. Konya'da son yüzyılın en büyük katliamı yaşanıyor," diye konuştu. Ülkemiz ve dünya çapındaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.